Bakıyorum. Ya normalde bana bir sürü şey geliyordu. Videoları bitirince <laughs> kaldık böyle ortada.
Tamam. Okey, orası okey.
Evet Deniz, çekime birazcık geç başlıyoruz. Şimdi bunun nedeni nedir acaba?
Saçımı yaptım. <laughs> Saçımı yaptım.
Nasılsınız, iyi misiniz diye bir başlayalım.
İyiyiz, güzeliz, ne yapalım? Sıcaklarda pişmece.
Evet, terledim şu an oturduğum yerde, yemin ediyorum.
Evet, biraz havalar sıcak.
Nasıl geçiyor bu karantina süreci? Neler yapıyorsun?
Evden bir şeyler yaptığımız için yayın olsun vesaire olsun biz, bizim için birazcık daha hızlı ve kolay geçiyor süreç.
Aynen.
Ama yine de sıkılmayan şeydir yani. Neydir? Ruh hastasıdır diyeceğim şimdi, olmayacak. Sıkılmayan delidir. <laughs>
Şimdi Pelin, şu soruyla başlayacağız ilk bölümümüze.
Ben deliyim herhalde.
Yayınların sırasında başına gelmemesi için... O ses neydi ya?
Motor.
Yayın sırasında başa gelen dedi ve o an olan.
Şimdi abi şu soruyla başlayacağız bölümümüze. Yayınların sırasında başına gelmemesi için dua ettiğin, şu başıma asla ama asla gelmesin dediğin şey nedir?
Yayını, Yayını kapattığımı sanıp açık unutmak. Bu en korktuğum şey.
Ben de ondan çok korkuyorum.
Ya sesim hala gidiyormuş ya da böyle yaptığım şeyler hala gözüküyormuş diye korkup tribe giriyorum. Yayını kapattıktan sonra hatta on kere falan kontrol ediyorum.
Ben de bakıyorum.
Ne bileyim, moladayken ya da bir şey olduğunda mikrofonu yanlışlıkla açık unutmak. Çünkü o sırada insanlık hali, ne bileyim, affedersin osururum, bir şey yaparım.
Şu başıma asla ama asla gelmesin dediğiniz şey nedir?
İnternet, İnternet gitmesi.
Osurmak.
<laughs>
Oğlum önemsesene
Abi bir viral oluyor ama var ya öyle yani.
Öyle bir T V canlı yayınında olmuştu ya bir olay. Bir de beş kişi var, kimin yaptı da belli değil.
Aniden fare mare gelir diye gerçekten çok anlamsız ama.
Ay, bir şey söyleyeyim mi? Öyle bir şey olsa çok gülerim ha.
Bak ayaklarımı çektim zaten <laughs> şurama kadar. Ben çok korkuyorum fareden.
Gördüm ya. Üf, aptal öğretim üyesi.
Benim bilgisayarımda benim ev arkadaşlarımdan Emre yayın açıyor.
Ben de merak ediyordum.
Ben bazen kendi odama dalıyorum. Mesela sabah uyanıyorum, İşte Emre de erken saatlerde açıyor işte.
Habertürk şeyi gibi. Bacak
Ha, farkında olmadan gidiyorsun yayın olduğunu.
Yüzsüz olsun tabii tabii. Bir kere hatta daldım, son anda toparlayıp direksiyonu geriye kırıp odadan lan yayında mısın diye çıktım böyle.
<laughs> Şimdi bugün Twitch yayınlarında yaşanan en enteresan fail'ları ve ilginç anları ben sizler için derledim.
Aa, çok kötü. Onun kaydı var mıdır?
Allah'ım inşallah içinde yokumdur.
<laughs>
İlk olarak iki tane videomuz var. Ayrı ayrı, ikisi de ayrı ayrı derlemeler. İlkini açıyorsunuz ve videolara başlıyoruz. Hazır mıyız?
Let's go o zaman.
Haydi
Başlıyorum.
Evet.
Of, ben yayında I P adresim göründü. Bence bu daha korkunç. Osurmayı yeğlerdim yayında.
I P adresim göründü. <laughs> Herkes A yazdı. Sonra sildim orayı. Kaldırdım. Çok kötüydü. Bir de I P'nin yanında adres de görünmüş galiba. Onunla birlikte onu da kaldırdık. Kaldırdım yani.
Zaman ilk videomuzdan.
Kötüydü.
Neymiş dayım? C S, C S G O kasası açıyor. Bizim Cantuğ'un işleri bunlar.
Oğlum bu bizim iş.
Evet, bizim mevzu.
Elemental Glove çıkarsa sevinirim diyor. Ana
Stop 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 stop.
O çıkacak.
Stop, I've got a butterfly knife.
Ay kral.
I've got a butterfly knife. I've got a butterfly knife. No! Oh my god. Oh my god.
Evet, bravo abi.
Worth like four hundred dollars.
O anda ne olacak?
Shit, I think I just shit myself. I think I fucking just actually shit myself. Fuck!
Ne?
Fuck!
Bir şey diyeceğim. <laughs> Nasıl ya? Altına mı?
Bir de biz bağırıyoruz diye bize kızıyorlar, yemin ederim.
Biraz altına mı yapmış? Oğlum altında sıçan varmış lan.
I fucking just actually shit myself.
Belki o gün ishalde falan kötüydü. Bir de duygusal olunca falan mı oldu?
Ay pardon, affedersin.
Çok kötü ya. Hoş geldin Zedra.
Aa, poposunda öyle bir şey mi var?
<laughs>
Oğlum herif hakikaten
Yani gerçekten adam gerçekten altına mı sıçmış ya?
Abi dört yüz dolarlık kılıç kazanıp hemen
Oğlum bu nasıl bir mantık? İnsan heyecan...
altına yapınca.
Allah Allah, olabiliyor mu böyle bir şey ya? İnsan heyecanlanınca altına sıçar mı ya?
Söylediğim
Hayır bir de şey tamam hani işemek anlarım da yani pislemek <laughs> dediğin şey. Hani bence muhtemelen adamın zaten bağırsağı kötüydü o gün. İzlerken uyumuşum, şimdi uyandım hala <laughs> yayın yapıyorum. Aa, arada oyun bile oynadım. Allah'ım izlerken uyumuşum diyor ya. Manyak. Hoş geldin.
De hiç gerçek olduğunu düşünmemiştim. Hani
Ya alta sıçma olayı gerçekten temin pislemek dedim. <laughs> Şimdi yine özüme döndüm. Şey yani gerçekten mümkün müymüş cidden? Selam Kutay, selam Yargıç. Senin kaplan pipisine baktık biraz. Onu söyleyeyim. Geçmiş olsun.
<laughs> en son en son düşündüğüm ihtimal bu olacaktı galiba.
Ya yok artık, ağzını fıt diye de bırakmazsın.
Abi canlı yayında altına nasıl yaparsın ya?
O kadar da değil.
Yok çok bakmadık zaten.
Ya sevinirsin de yani.
Birazını izledik. Güzel ama beğendim.
Yani.
Biz insanlıktan çıkıyoruz bıçak çıkınca. Ben gene bir terledim, heyecanlandım da herif altına sıçmış.
Abi kanter, birbirine sarılmalar, yumruklar, tekmeler böyle havada uçuşuyor. Adam çok sakin diyordum.
Geliyor ear rape.
Tam adam altına sıçmış. İçimiz alışkın da.
Star Trek tamam. Kaplan dişi çıktı amına koyayım.
Abi kıracak bir yerleri kesin.
Pasta yok, ekmek yok. Bu neydi? Dur, görmedim.
Çok oy.
Ha.
Bunlar çok can yaktılar ya.
İnanamıyorum. Bir dakika ya.
Abi kıracak bir yerleri kesin.
Ha şeyi kırdı, tamam. Ben bir şey fırlattı sandım.
Çok oy.
People are idiots da yayınlanmış.
Bunlar çok can yaktılar ya.
Burada var. Abi idiot değil de o- orada bir şey varsa önlemini al yani.
Bu ne benim başıma gelebilecek bir şey.
Shit.
He's dead.
Shit.
Is your new president of two thousand seventeen, you guys. This is Shiba. I wrote her in today because I'm telling you she's a better person.
Çok kötü ya.
Telling you she's a better person.
Oha oha.
Tırnağa takıldı, tırnağa takıldı.
Oha.
Bu kedi neden bu kadar A- agresif?
Oy çok kötü. Çok kötü.
Kediye normalde iyi mi davranıyordu acaba? Neden böyle oldu?
Gerçekten çok. Ben en korktuğum şeylerden bir tanesidir bu.
Ya canlı yayında kedisi kusan eden işeyen oluyor da. İşen Pqueen de işemiş.
Ne oluyor ya? Delirdi.
Ay kedi çıldırdı.
Kedi niye öyle yaptı ya?
Kediye neden bu kadar agresyon yüklendi?
Ama niye- Evet, niye agresif bu kadar?
Hiçbir şekilde anlamadım. Herhalde uzun bir süredir kediyi zorla tutuyordu. Bir şey çekmek için vesaire.
Bence de.
Kedinin patlama anı da son videoya denk geldi.
Oğlum aferin, sen böyle değilsin, aferin.
Bir göstersene kamerayı oğlum, çok tatlı.
Oha, güzelmiş.
Göstereyim. Öyle bak.
Kutay iyiymiş. Bir dilim on.
Uysal. Değil mi Leo? Uysalsın değil mi oğlum?
Sen bana on lira yolla, ben sana bir dilim daha yollayayım. <laughs> Nasıl bir
Aa ben bunu görmüştüm. Dur bak kavga edecek.
Korkuyorum.
Normalde
Oğlum bu video zamansız ya. Ne zaman izlesen gülersin ya.
Bu işin raconu nedir biliyor musunuz?
Elraenn.
Normalde Normalde
İş iyi davranıyorlardır ya.
Avradını sikeyim. Her yerimi tırmaladı piç.
Bir de bu adam da şey yani. Bu adam da hani Tepkikolik'e şey getirmişti. Örümcek, yılan bilmem ne beslediği yılanları getirmişti. <laughs> Ki kedinin bu kadar şey yapması çok iyi.
<laughs> Cadı gülüşü geri geldi.
Kediler uzaylı ya. Galiba harbiden kediler uzaylı.
İyi davranıyorlar da bilmiyorum.
O dayı. Aa ben bu dayıyı biliyorum ya.
Paranormal bir şey geliyor.
Bak.
Büyük yanar o.
Yere mi attı onu?
Abi yandı be. Diğer taraf yandı.
Yangın çıkıyor. Sol taraf yanıyor bu arada. Adam görmüyor mu orayı? Sol taraf yanıyor.
Alo. Arka taraf.
Soğukkanlı durmaya çalışıyor ya.
Ama bir de <laughs> bir damla su var. Onu döküyor.
Abi ben hiç yangın çıkarmadım.
Oğlum
Teşebbüsüm oldu.
Ya Japonsun bir kere, akıllı adamsın. Niye böyle şeyler yapıyorsun ya?
<laughs> Abi çok kötü. Oraya niye koyup kaçıyorsun?
Ay amca ama sen de var ya.
Git Küvete bir şeye koy bari taşıyıp. Kaçıyor. Su getirecek.
Abi ne yapıyorsun ya?
Oraya konur mu? Dolaba gidecek. Neyse kitaplara gitmemesi iyi bir şey.
Ha tamam, onunla söndü. Şu anda söndürdüm, bravo. Leğen
on beş bin kez gidip gelmiş.
<laughs> Adamın getirdiği küçücük küçücük su leğeninin buna derman olacağını düşünmesi. Abi iki bin yirmideki dertlerime karşı ben.
Çok fe- Oo, duman altı oldu buralar. Yayını kapat hocam, <laughs> yayını kapat.
Abi yok, yayından önemli bir şey. Bir de ne diyor orada anlamadım.
Benzin mi getirdin? Ne yaptın? Sönmüyordu <laughs> Allah aşkına. Benzin döktü herhalde üstüne.
Kameraya...
Umarım halledebilmişlerdir diyorum. Ee, iyi niyetimle.
Abi
Bu kayıt elimize ulaştıysa bence hallolmuştur ya. Ama gerçi başkası bir yere kadar kaydediyordur, doğru.
Sana şöyle bir bilgi vereyim mi? Yangın, bu herifin çıkarttığı yangın iki apartmana birden yayılmış ve itfaiyenin yangını söndürmesi tam altı saat sürmüş abi.
Ha. altı saat sürmüş şu kibrit kutusundan çıkardığı yangına.
Evet.
Evet.
Abi düşünsene evinde böyle oturuyorsun, üstte biri yangın çıkarıyor diyelim, sen de gidiyorsun. Çok sinir bozucu. Bu ihtimalleri düşünmek anksiyetemi katlıyor.
Neymiş arkadaşlar? Adam olun, odanızı temiz düzenli tutun. Sonra böyle götünüz yanar. Lan bu ne ya?
Ya orada kütüphane gibi bir şey yanıyor tahta. Oraya sıçramış Zippo gazı.
Evet, evet.
Adam bayağı istifçi gibi ama karton marton var.
Ya o şey çok sıkıntı bu arada. Onu satın almayın sakın. O kibrit şeklinde Zippo'lar var ya.
Evet.
Orada yani bandırdığına göre çok daha fazla bir Zippo gazıyla beraber yüzün yanabilir.
I think you're getting swatted. What in the world?
Aa, bu SWAT
Sigaracılar herhalde biliyor işi. Adresini söylüyor değil mi? Geliyor SWAT diye.
Oha, bu gerçek mi şu an?
Yabancılara yapıyorlardı bunu.
Bu çok fena ya. Evi SWATlatıyorlar.
Ben bunu izlemedim. Niye SWATlıyorlar?
Yurt dışında bir etkinlik bu abi. Yayıncıların evinin adresini bulunca polis yolluyorlar.
Adamın üstüne bastılar lan.
E abi herifler terörist faaliyet var zannediyor orada evi basarken.
Abi bu yanlış ya. Yanlış ihbardan şikayet şey olmaları lazım. Ceza almaları lazım yani.
<laughs> Arkadan da Counter Strike koyuyor. Arkadan da Counter Strike sesi geliyor, Allah'ım yarabbim.
<laughs> Öyle mi?
Allah'ım sen koru ya Rabbim. Ben öyle bir şey olsa ben bay- bayılırım ki. Ben direkt kendimi yere atarım, ağlarım.
Haşortmanınla polis bey, polis abi.
Şey Gerçekten ama sıra sıra abi ben bir şey yapmadım abi diye.
SWAT ekipleri herhalde sıkıntıdan e, yurt dışında yapacak bir şey bulamıyor. Her ihbara gerçekten böyle kapı kırma, open up falan tarzında giriyorlar mı yani? Senin adresini biliyorum, arıyorum. Senin adresine böyle bir ihbarda bulunuyorum. Geliyorlar, seni basıyorlar direkt.
Abi ben ben kalırım yerimde herhalde, bilmiyorum ne yapacağımı. Yerimde kalırım herhalde, yapacağım hiçbir şey bilmiyorum. Ne söylerim, ne yaparım. Yayıncıyım derim herhalde o an. Şu an gelseler niye gelmiş olabilirler ki? Ya internette yazdığım bir şeye gelirler ya da işte yayıncı adresi öğrenilir, ona gelinir. Başka neye gelinir ki? Başka bir şeye gelinmez herhalde. Başka bir suç yoktur. Yoktur yalnız varmış gibi. Deep web'e girmişsin falan deyip geliyorlarmış. Şey. Yani dururum, neden geldiniz <laughs> falan derim herhalde. Ne bileyim oğlum.
Mesela bunun bana karşı bir yaptırımı yok mu?
Olur büyük ihtimalle, yurt dışında var mı bilmiyorum yani.
Peki benim bayağı olayın hukuki boyutu falan
Evet evet <laughs> aynen oğlum. Yaptırımlar falan.
Komşu.
Üst komşu vardı bir tane bizim, tamam mı o bak. O komşu değil.
Ha, ilk ev yine bak bu.
Eve kız atmışlar, kız bağırttırıyorlar diye şikayet etmiş polise.
O sırada Resident Evil oynuyor.
Bağıran da
Resident Evil'daki benim çığlıklarıma kız çığlığı diye memur bey geldi. Dedi ki yani evde kız çığlığı var, ben de duydum dedi. Kapıyı dinliyorlar çünkü geldiklerinde. Orada da Nemesis'le karşılaşmıştım. Kız çığlığı geldi evden dedi. Buyurun memur bey girin dedim. E, girmediler. İzin olmadan giremiyorlarmış evlere.
Yani biz buyur ettik ama içeride bir ben vardım. Bir de Cantu vardı yani.
Kız bağırttırıyorlar diyor.
I'm really like
Ben bu videoyu biliyorum ya, çok iyi.
I don't want to be awake right now.
Ama yanlış değil mi bir yandan da? Ama bir yandan da çok güzel video.
Ne yapıyor oğlum, o nasıl bir hareket lan? Kalbimdesin mi diyor, cebimde misin?
Seni yerim mi demek istiyor?
Yerim seni dedi.
Yerim seni dedi ya.
Tamam dayı sok içeri dilini.
Çok güzel.
Tamam. Hey, yavaş yavaş yedin yedin yavaş.
Abi toplum içinde yapılmaz bu ya. O dil hareketi nedir ya? Çok kötü ya.
Biraz ama bu R P gibi duruyor. Yani bu kadarını da nasıl görmeden insan şey yapabilir ki?
Nasıl takmadan?
Hani adam yani görür sonuçta sağında solunda insan var mı yok mu
Buradan link atma. Discord'a atacaksın linkleri, oradan açıyorum sırayla.
diye yani şu hareketlere bir bak, bence biraz şey yani.
I, I, it's, I don't like this.
I don't, I don't,
I don't like the spawn locker. It's
I think I just tried to. Oh, fuck up!
It was at this moment that Adam knew.
Oh.
He fucked up.
Did you just throw it out the window?
Kolu camdan aşağı.
Did you just throw it out the window? Did
Abi nasıl bir manyaklıktır bu ya?
Kolu fırlattı oğlum ya.
Oğlum cam kırıldı gitti, aşağı gitti değil mi?
Did you just throw it out the window?
Kolu camdan.
Did you just throw it through the fucking window? Oh my god!
Ya.
Yabancılarda gerçekten para var herhalde, <laughs> ben bir şey söyleyeyim. Kolların fiyatlarını biliyor musun Burak? Bende bir tane var, göz bebeğim gibi bakıyor.
Şey diyeyim, Pqueen YouTube'dan nasıl gold almış onu bir anlamadım.
Garipseyemiyorum.
YouTube'da var mı ki?
N B A oynarken çok sinirlendim. Russell Westbrook gerçekten broken. Çok fazla imkansıza yakın sayı attı. Ben artık bir delirme raddesine geldim. Ondan sonra benim Steve Nash'im bomboş bir üçlük kaçırdı. Ben kolu aldım. Dedim böyle işi dedim. Televizyona fırlattım.
Televizyona mı fırlattın?
Tabii, televizyonun ortasında bir delik açtım.
Oha!
Ee, sana o story'yi atacağım abi.
Ne oldu?
Arkada da bir şey atmış
Şu röportajdan önce böyle konuşuyorlar ya bizde de kanka. Böyle mal mal bekliyorsa. O anı koymuşlar.
Soldaki adam kaybetmiş herhalde.
Şu an yayına girmeyi bekliyorlar herhalde de. <laughs> Bakışacağız mı daha böyle?
İyi bari ağızlarından bir şey kaçmamış. Türkiye'de olmuştu ya.
Ulan Chat'e baksaydı çaktırmadan.
Oluyordu ya hatta.
<laughs> Ya bu nasıl bir an ya? Benim böyle şeyler aşırı sinirlerim bozuluyor.
Ben de burada yayın başında bekliyorum çünkü hemen başlamıyor. Yayını başlat diyorum, kaydete basıyorum falan. Sonra birkaç saniye sonra başlıyor. Bugün girişte o yüzden direkt merhaba falan yapmadım yani. İçimi döktüm artık. Kaç saniye sonra olacağını ayarlamam lazım artık.
Ya bir de bunu görünce aklıma ne geliyor biliyor musun? Şey vardı ya hani. Aa, İsmail kamera gidiyor.
<laughs> Ay çok güzeldi ya.
Engelli olduğu için tekerlekli sandalyeyle yayın yapan bir yayıncı.
Watch, check it out. Get get on your mount and follow me.
Ya ben bu adamı biliyorum ya.
You hurt my feelings.
I'm back.
Hey, Angel.
Hi. Did everybody already leave?
When it's easily outgeared.
Our dog is.
Nasıl yani?
Oh my god. We took our dog, um...
Easily outgeared.
Oo, mucize. Mucize.
Abi miracle.
Um, like to the fish shop today because the dog loves
Az bile olmuş.
İyi olmuş.
just like going out and meeting new people. We
Böyle it köpek gün yüzü görmesin ya. Dur bakayım nasıl kalkıyor, bir de hiçbir şey olmamış gibi bak.
Abi adamda biraz sinsi bir tip de var ya.
Salak. Salak.
Oh my god. We We took our dog um, like to the fish shop today because the dog
Salak.
Aa.
loves just like going out and meeting
Şu an yayında olduğunu falan mı unuttu bu adam? Ne oluyor?
Büyük ihtimal abi boşluğuna falan geldi.
Aynen, kulaklığı çıkarıp-
Böyle tuvalete tuvalete gidecek herif. Çat diye kalkıp gitti.
Oha, uzun yıllardır yani bu kadar bunun R P'sini yapan adam nasıl boşluğuna geldi acaba? Veya nasıl delirmiştir acaba bunu yaptıktan sonra yani?
Korkutucu ya.
Çok ilginç geldi bana.
Abi ben böyle şeylerin tiks... Ya ben hani hayatta hep böyle şey taraftarıyım.
Etik değil ya.
Kendine dürüst olmazsan yani işte zaten hiçbir şekilde mutlu olamayacağın için bana bu çok şey geliyor yani. Bilmiyorum, utanç verici.
Bence adam da psycho olduğu için çok takmıyordur o durumu.
Did you know it's impossible?
Aa, Tyler One Reis geldi. Bakalım ne yapıyor.
In your palm and break it? It's impossible. You can't do it. Nobody in the world can do it. You believe that? Uh, guys, can do it. You believe that?
Yumurtayı kıramıyorum. Sussun böyle ama. <laughs> Ya.
Açı olarak çok iyi geldi ya.
Oğlum, çok iyi ayarladı lan. Çok güzel sarkıyordu ama.
Bence her yerden eşit basınçla falan imkansız olabilir ama
Bir şeyi asla yapmam dedikten iki dakika sonra ben.
Uh, guys? Uh,
fizik kuralı işlemiyor adama.
it, guys, it is actually possible.
<laughs>
It is actually possible.
Bir an gerçekten düşündüm.
Uh, guys. Uh, it, guys, it is actually possible.
Ay bu arada harika.
It is actually possible.
Çok sevdim. Son video harikaymış.
Sümkürdü oğlum.
Abi yumurtayı avuç içinde tutarak kıramazsını ben de duymuştum bu arada.
Evet, böyle bir mit varmış.
Adam, adam bayağı patır kütür kırıyor.
Evet.
Mit mi bu peki? Yoksa fiziksel olarak gerçekten hani basınçla falan filan alakalı bir durum mu var
Yani
Bence her yerden eşit basınçla kırılmaz gibime geliyor.
Abi hiç-
Benim.
<laughs> Denemedim, yanlış kişiye soruyorsun da.
Ben de sana ne yükler yüklüyorum değil mi böyle?
Evet oğlum. <laughs>
Sana inanılmaz şey sorular falan soruyorum. Abi madem bu
Anne Burak, Burak Tatlıcı'ya mı sorulur ya?
videoyu seçtin, bana bunun bana bunun e, açıklamasını yapmak durumundasın <laughs> falan diyormuşum sana.
Her şeyini bilmek zorundasın diye. Yok abi, bilmiyorum. Bilmiyorum maalesef. Senin yayın sırasında başına gelen en ilginç, en beklenmedik şey neydi?
Düşün, ya geçen başıma geldi aslında. Ya geçen terasta şey yıkadım. Oyuncu koltuğunu yıkamıştım. Ondan sonra üç gün onu orada beklettim. Hani ne olur kurur diye düşünürsün değil mi yani? Yayında ondan sonra ben bunu aldım işte oturdum üstüne falan filan. Ya, yayında paçadan damlıyor bir şeyler. Ondan sonra gerçekten dedim hayırdır inşallah falan. Oturduğum yer ıslakmış meğersem, yayında da çaktırmamaya çalışıyorum falan böyle.
Benim başıma gelen herhangi bir şey.
Bence şey yapabilir ya, çaktırabilir. Allah ıslakmış falan deyip üstüne kuru bir şey koyar veya başka bir şeye oturur. Böyle devam etmemiz <laughs> lazım falan der yani. Üşütmemiş midir? Bence çaktırması daha şey olurdu. Hem doğal olurdu hem de kendi sağlığı için daha iyi olurdu gibime geliyor. Bir günlüğüne falan.
Abi
Ben dayanamazdım çünkü ya. Ben direkt çişim geldi deyip gidiyorum falan yani.
düşüneyim. Düşüneyim.
Aa var.
Heh, geldi bir şey, hadi bakalım. Geldi bir şey.
Mia'ya bakınca geldi. Ben yayındayken koltuğa işemişti.
<laughs> Al işte.
İşiyor musun? İşiyor musun? Gözümün içine bakarak işiyorsun. Gözümün içine bakarak işeme. Ya.
Çok iyi ya.
Ya ee,
Bir dakika.
Ya.
Of ya.
ya ee, tek isteyeyim.
Çok bir şey olmadı. Sadece
Aklıma gelen bir şey olursa söyleyeyim.
benim yayınlarımda böyle çok bir şey olmadı. Sadece ben İzmir'de yayın yaparken eskiden benim dedem epilepsi hastası. Ben yayındayken kriz geçirmişti, düşmüştü. Ambulans çağırmaya falan inmiştim. Böyle bir olaylarım vardı benim.
Ya kıyamam.
Böyle bir olay yaşamıştım. En maksimumu oydu yani.
Çok kötü.
Paylaştım ben yayın başlığı.
Bulamadı hala.
Stream key'imi paylaştım ben yayın başlığında seneler önce.
Stream key'ini.
Oo.
yüz elli kişi yayın açtı benim yerime.
Bak bu yaşamak isteyeceğin en kötü
Yayın başlığında. İnanamıyorum.
olay bu.
Ya bu bir yayıncının başına gelebilecek en kötü bir şey. Kendi elimle ve isteğimle kanalımı banlattım ben. Yani bütün abonelikler iade edildi.
Aa.
Kanal açılmadı uzunca bir süre. Şey,
Cantu'nun kanalından sürekli yayın açıyorlardı izleyici.
yeni izleyicilerim yumurta pişiren vardı. Siyah ekran veren vardı. Abi Stream Key'in elinde diyen vardı yani.
Bir de o zaman YouTube'da Poppy videosu mu ne vardı? Yayına girip sürekli I'm Poppy, I'm Poppy dinletiyorlardı. Sürekli ama sabah akşam.
Ha evet.
Merhaba. Selam.
Yoksa da yoktur abi.
Ufuk, selam.
Çok da...
Yok var. Ee, sipariş verdim.
Oo, hoş geldin, sağ ol.
Ekran başında ve bir buçuk saat oldu. Artık ben saldım. Chat'tekiler soruyor bana. Abi yemeği söyleyeli bir buçuk saat oldu. Yemeğin nerede kaldı falan filan diye. Dedim ki arayayım, hoparlörü alayım, konuşalım. Abi dedi senin adresin dedi X X X sokak X X X numara X X X daire.
Oo, <laughs> yayında mı? Oha, direkt açık adres mi söyledi?
Oha.
Evet ve bunu o kadar hızlı yaptı ki. Hani Holocaust'tu, anladın mı?
Şarkı söylüyorum ben.
Hiçbir şekilde ve hoparlördeyim, elimde böyle telefon, böyle kaldım.
Şimdi Kaan, son olarak şunu soracağım abi. Birçok video izledik abi şimdi. Birçok fail videosu vesaire. Bu izlediğim videolardan hangisinin senin başına gelme olasılığı daha yüksek?
Bayağı şarkı söyleyeceğim yani.
Suratımda yumurta patlatacağımı sanmıyorum. O kadar sığır değiliz henüz. Kedi yok.
Ben de yapmam.
Altıma sıçacağımı da sanmıyorum. Polis desem o da girmez.
Altıma ben de yapmam. Polis de gelmez.
Ulan ben galiba çok güvendeyim ya.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ben adresimi muhtemelen ifşalayabilirim yanlışlıkla şeyken. Ya da biriyle konuşurken. O olay olabilir başıma. Ha, ama izlediklerimizden diyordu. Bakın neler vardı? Altına pisleyen vardı. Yangın çıkaran vardı. Ee, oyun oynarken bir şeyleri kıran vardı. Evet, ben de bir şeyleri kırabilirim. Ben de dans ederken mesela Just Dance yaptığımda belki zıplamada lambaya falan bir şey yapabilirim. O muhtemelen. Evet, o muhtemelen.
Evi yakarsın.
Altıma yapmam herhalde. İşeme olabilir ama çişim geldi deyip gidiyorum. Atıyorum çok akıyordur sohbet. Belki altıma işerim. Bilmiyorum. Ama yani altıma sıçmam <laughs> herhalde. O kadar da değil.
Biliyor musun?
E ben evi yakabilirim çünkü ben çok panik bir insanım. Cidden öyleyim.
Ya sonuncusunun o da şöyle, hani dedim ya asla yapmam dediğim şeyleri yaparım falan diye. Hani mesela asla şu videoyu izlemeyeceğim. İkinci hafta işte hep beraber o videoya gülüyoruz falan yani. İşte asla bir daha bu şarkıyı dinlemeyeceğim. İğrençmiş diyorum mesela. İki hafta sonra dırırın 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 o şarkıyla falan böyle <laughs> yayına giriyorum gibi.
Altına sıçan adam.
Kesinlikle altına sıçan adam abi, çok net.
<laughs> Kasa açarken.
Bir o kaldı çünkü. <laughs> Ben bazen tutuyorum sınırda.
Tamam bunu ama bunu bunu diyebilmeniz için hayır. Ben bence kolpa etme. Bunu diyebilmeniz için önce osurmanız lazım. Ve hiç yayında osurulmadı.
Nereden biliyorsun?
Kanka ben sessiz ve sinsi osuruyorum. İtiraf ediyorum burada.
Kardeşim ben o beş milyonu sessiz attım öz.
Senin video başlığı çıktı bak. Sessiz ve sinsi osuruyorum.
Hayır.
Tyler az önce izlediğimiz son klibi yumurtayla alakalı benim başımdan geldi geçti bile zaten bunlar. Ben kafamda aynen
Harbi mi?
Ya of, yemiyorum
yumurta kırmışlığım var.
Evi yakan abi birazcık daha bana yakın geliyor.
şunları, duvarı böceği ya.
Çünkü ben gerçekten daldığım zaman sağımı solumu görmüyorum ve kameramın görmediği tarafta gerçekten büyük bir yemek jelatinlerinden, işte kağıtlarından falan filan oluşan bir E, yanıcı madde var orada. E, umarım e, onu yakın zamanda toplarım ve e, Japon amcayla aynı kaderi paylaşmam diye düşünüyorum abi.
Güzel. Kaan, ilk bölümümüzün sonuna geldik abi. İzleyicilerimiz için söyleyelim.
Tamam.
İkinci bölümümüz daha olacak haftaya. Pelin'cim, ilk bölümümüzün sonuna geldik efendim. Çok teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ikinci bölümümüz daha olacak. İzleyicilerimize söyleyelim. Sonraki hafta yayınlanacak o da.
Okey.
Onu da beklesinler.
Diğer videolarda görüşmek üzere o zaman. Biz bayağı eğlendik ya bugün.
Evet ya.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Ee, hayır. <laughs> Şu an gerginlikten böyle bir şeyler sallamam gerekiyormuş gibi hissettim ama hayır yok. <laughs> Ee, çok sağ olun. Çok memnun kaldım. Siz de çok güler yüzlüsünüz. <laughs>
Abi e, bütün e, izleyenlere ben de teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Tepkikolik izleyicilerine, aynı zamanda kendi e, Twitch izleyicilerime ve e, canım abonelerime de buradan selamlar gönderiyorum. Seviliyorsunuz.
Ben bu karantina döneminde altı kilo falan aldım biliyor musun?
Ben tartı kullanmıyorum ya. Çünkü tartıya bakarsam kilomu görürüm, moralim bozulur.
Ben de ne zamandır bakmıyorum ya.
O yüzden gerek yok.
Aynen hiç.
Hep aynı.
Tartısız yaşıyorum.
Mesela benim şey biliyorsun, eski halim biliyorsun.
kırk beş benim hep. Ama düşmüştür.
Fit, kaslı, six pack'lerim falan vardı hatırlıyorsun değil mi?
İyi beslenmiyorum.
Çok karizmaydım mesela.
Tabii canım, ben o günleri hiç unutmuyorum.
To aynen.
Ben Burak'ı ben Burak'ı ilk gördüm, dedim ki Allah'ım bir insan niye bu kadar kas yapar, gerek var mı?
Of Burak tatlıcı. Of kaslı.
<laughs> Tabii canım.
Kasların kralı.
<laughs> Ya.